Kıymetli dostlar, namaz ibadeti farz olan bir ibadettir. Oruç da farzdır, zekat da farzdır, hac da farzdır. Ama namazın farziyeti, farziyet ne demek? Allah bunu kesin olarak istiyor demektir. Yani yapsanız da olur, yapmasanız da olur değil. Eğer benim rızamı, benim cennetimi arzu ediyorsanız, imanla ahirete göçmek istiyorsanız, namazsız olmaz. Farz bu demektir. Şimdi üniversite mezunu olarak kabul edilen memuriyette ilkokul mezunu olan birisi müracaat etse, dosyalarını verse içeriye, bunu kabul ederler mi? Vali olacak, kaymakam olacak ama ilkokul mezunu. Bu insanın vali olması veya kaymakam olması mümkün mü? Değil. Neden? E şart çünkü üniversite mezunu olmak şart. Üniversite mezunu olmadan kaymakam olamıyorsa, vali olamıyorsa, Allahu Teala cennete girmek için beş vakit namaz şart diyor. Cennete girmek için evrakları vereceksin. Bu evrakların içerisinde namaz yoksa nasıl cennete gireceksin? Allah'ın rızasını nasıl kazanacaksın?